Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressami YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem pratik ve lezzetli hem de yemeklerinizin yanına yakışacak nohutlu köz patlıcan salatası yapalım. Bu lezzetli tarif için malzemelerimiz 4 adet közlenmiş patlıcan, 2 adet köz kapya biber, 1 su bardağı ceviz, 6 yemek kaşığı süzme yoğurt, 1 diş sarımsak, 1 tutam maydanoz, 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı tahin, 1 su bardağı haşlanmış nohut, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı. Tarife başlarken patlıcanları ve biberleri közleyelim öncelikle. Benim dondurucuda közlenmiş biber ve patlıcanlarım vardı. Onları kullandım. Patlıcan ve biberleri ince ince bıçakla kıyalım. Cevizleri bıçakla kıyıp hepsini birleştirelim ve tekrar bıçakla kıyalım. Tüm malzemeleri karıştırma kabına alalım. Küçük bir tavada zeytinyağı, haşlanmış nohut ve pul biberi koyup 5-6 dakika ocakta çevirelim. Patlıcanlı harcın üzerine bir diş sarımsak rendeleyelim. Maydanozu kıyalım.
Patlıcanlı harcın üzerine yoğurt, tuz ve tahini koyalım, karıştıralım. Servis tabağına alalım. Üzerine sotelemiş olduğumuz nohutu koyalım. Etrafına da maydanoz koyalım. İşte salatamız hazır. Yemek sofralarınıza, çay saatlerinize renk katacak harika bir lezzet oldu gerçekten. Siz de mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun, sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim.